Biz kayyumu kaldıracağız ama diğer taraftan da belediye başkanlarının üzerine valileri, kaymakamları son imza makamı gibi getireceğiz diyorlarsa bu kayyumu kaldırmak değil, kayyumu kurumsallaştırmaktır. Yani tamamen oradaki millet iradesini yok saymaktır. Yani bunların varlığı, biz hep millet iradesi, millet iradesi diyerek geldiler. Şimdi millet iradesi kendi aleyhlerine gelişince onu ortadan kaldıracak adımları atmaktan çekinmeyeceklerini görüyoruz. DEM Parti ile ne görüştüklerini açıkça mı görüşüyorlar yoksa PKK ile mi görüşüyorlar onu da bilmiyoruz. Yani bizimle görüşmedikleri kesin. Şeffaf bir süreç yürümüyor. İşte dün Cumhurbaşkanı'nın açıklamasıyla öğrendik hepimiz. Yani bu yerel yönetimlerle ilgili ne düşündüklerini. Ve orada aslına bakarsanız Cumhuriyet Halk Partisi hedef aldı. Yani Ekrem İmamoğlu üzerinden. Belediyelerin yozlaştığını söyledi, işte konserlere para harcadığını söyledi vesaire. Ve işte organize suç örgütlerine dönüştü falan. Yani Cumhurbaşkanı'nın dönüp kendisine bakması lazım. Bu ülkede israf varsa bir kamu yönetimi reformu yapılması lazım. Sistemin topyekün değişmesi lazım. Bir defa israf makamının birincisi Cumhurbaşkanı'nın kendisi. Yani saray ve Cumhurbaşkanı. Oradan aşağı doğru geldiğinizde kamu özel işbirliği projelerinin tamamı israf projesi. Yani kamunun kaynaklarını tamamen yandaşlara aktardıkları projeler var. Yani takmışlar kafaya Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin hiçbir kültürel ve sosyal etkinliğe ekonomisi dolayısıyla katılamayan yurttaşların nefes alabildikleri işte masum konser organizasyonları üzerinden yerel yönetimlere çökme operasyonu diye değerlendiriyorum bunu. Yani söylediklerinin iler tutar tarafı yok.